Ya Allah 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 ya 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 Allah Allah.
Evet, part iki. Part kaç? dört.
Dört çapa göreceğiz arkadaşlar. Dönüyor. Dönüyor dönüyor. Dönünce dönüyor.
Oo, bu tarafta daha büyük ağaç varmış, devrilmiş.
Oo.
Gölün bir kenarında piknik yapıyorlar.
Tam yeri bulmuşlar anne.
Ha.
Şımarık.
Şımarık geliyor.
Şımarık. Şımarık.
Gel burada.
Şımarık. Şımarık.
Şımarık orada.
Şımarık orada.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şımarık kayboldu.
Şımarık kaçmış mı?
Şımarık şımarık.
Çok şımarıkmış.
Adı şımarık. Şımarık'ın adını adı üstünde yani. Şımarık. Çok taş var. Adını hakkı, adının hakkını veriyor. Evet.
<laughs>
Hakkını veriyor, evet.
Hakkını veriyor evet. Baban gibi babamın ismini de papağan koysak iyi olur.
Ne koyacağım babanın ismini?
Bak baba. Papağan.
Papağan.
<laughs>
Ehe.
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 Ben tam bir salayım.
Ben çok akıllıyım.
Aa, bak burada ördekler var, gördünüz mü?
Kediler. Anne, anne otobüs gidecek, otobüs.
Yola dikkat.
O da pis.
Tamam.
Tamam.